I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today.
Bu şekildeydi. Dikkat etmeniz gereken soru tipi bilginiz olsun.
I promise that.
Klasik soru. 10, 10 kaç yaptı? 20 yaptı. Abi ben bunda zorlandım. Öğrenci ne yapacak ya? Ve böylece ne yaptık arkadaşlar?
Ağlayacak hocam. Şu soruyu bir anlatabilir mi? Gerçekten anlamadım. Selamlar, açılışı yapmadım. Günlerden çarşamba. Ben en son kütüphanede bir ara çekmiştim. Onun devamını getiriyorum şu anda. Orijinalden yapamadığım testlere dönüyorum. Maşallah 20 gündür. Arada döndüklerim var tabii ama bazı testlerin sorularına bakmamışım, yapamadıklarım. Arada boş testler bırakmışım. Onlara döneyim. Kitabı temizlemeye çalışıyorum. Bakınız. Yani zaten kitabın hali biraz vahim halde. Biraz benim suçum yani yırttığım için kütüphaneye falan götürürken. Biraz böyle bir kötü görüntü oluştu maalesef bundan dolayısıyla. Ama yapacak bir şey yok. Soner hocamdan da işte soru çözümlerini dinliyordum. Size şöyle birkaç soru tutacağım arkadaşlar. 11. soru. Benim 11. sorularla ilgili biraz problemim var sanırım. Anladım ama bir şeyler havada kaldı gibi hissediyorum. O yüzden şöyle. Soru da biraz karışık geldi.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Ben normalde not tutmuyordum bildiğiniz üzere. Fakat sonrasında böyle elimde deftere Eyüp Hoca'dan dinlerken orijinalin kenarına yazdığım şeyleri yazmaya başladım. Neden? Notlarım ve yaptığım birçok soru bu halde. Nedeni de hani bu sefer gerçekten bir soru defteri tutup bunun hakkını vermek istiyorum. Normalde hani yapamadığım soruları bir kere videodan izlerim. Sonra da genelde tamam okeymiş deyip geçerim. O yüzden bu sene böyle orijinale özel. Hatta yani anca yetecek. Hatta belki bir tane daha tutmam gerekecek, bilemiyorum. Yani sadece matematik dersi için yapmayı planlıyorum bu arada. Böyle bir şey yapıyorum. Size de öneririm. Yani vaktiniz varsa mı yoksa mı demeyeyim ama bence matematik için bu vakit ayırmakta bir sorun yok. Post-it de kullanabilirsiniz. Ben onu denedim. Yani çok işi görmüyor. Yani döner misiniz bilmiyorum ama bu da garanti çünkü uğraşıyorum. Bir zahmet bakayım kafasına girersiniz diye düşünüyorum. Öyle böyle bir şey oluşturdum. Umarım devam ederim ve yani böyle haftalık okuyacağım. Okuyacağım diyorum ya. Çözmeye çalışacağım. Ondan sonra da yapabilirsem bir tik atarım. 2 kere üst üste. Yani kısaca 2 gündür buradaki notları buraya geçirmek ve yapamadığım sorulara bakıp buraya yapıştırmakla uğraşıyorum biraz genel anlamda. Yani onun dışında aşırı bir şey yapmıyorum. Bir konuya gireyim dedim. Hani AYT matematik başlamak açısından. Çünkü ben problemlere kadar geldim yani arada atladığım kısımlar var. Yani atladığım kısımlar derken bıraktığım testler. Çarpan ayırmadan biraz fazla test bırakmışım. Bugün yarın bitecek artık. Oran orantı bittikten sonra AYT mata geçmeyi öneriyorlar. Problemdir, TYT mattır, AYT mattır birlikte yürüyecek inşallah. Ama öncesinde tabii fonksiyonda bitecek. Fonksiyon için küme gerekiyormuş. Küme için kombinasyon gerekiyormuş. Eyüp Hoca'nın listesinde bir yöne bir yere gidiyorum. Allah'a emanet ilerliyoruz. Hani o yüzden ben de biraz kafayı yemek üzereyim açıkçası. Çok verimli geçmese de çalışmayı bırakmadığım bir hafta oldu. Diğer hafta için daha iyi planlarım var. Hani güzel haftalık bir plan yapıp onu da paylaşmayı düşünüyorum bir dahaki vlogda. Daha güzel olacak umarım. Hani bu işleri halledeyim. Hani bu TYT matı gerçekten temiz bir şekilde halledip AYT öyle başlamak istiyorum. Çünkü hani sonra geri dönmek falan çok can sıkıcı oluyor bildiğin konulara. O yüzden bir şey yapacaksam adam gibi yapıp sonrasında bir daha uğraşmak istemiyorum. O yüzden bu sene böyle yapacağım. Bir sonraki vlogda bilgilendiririm sizi de. Öyle yani. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere o zaman. Ben birkaç saat daha çalışır. Yine 4 saat civarında muhtemelen kapatırım günü. Sonra yarın da kütüphaneye gidip orada güzel bir şey çekmeyi düşünüyorum. O şekilde. Kendinize bakın. İyi çalışmalar diliyorum gençler. Öptüm.